Kıymetli izleyiciler, bugünkü programımızda milli şairimiz, hafız, muallim, vaiz, veteriner hekim, milletvekili ve eserleriyle milli ve manevi uyanışımıza vesile olan İstiklal Marşımızın yazarı merhum Mehmet Akif Ersoy'u Iğdır İl Müftümüz Sayın Mustafa Tekin Hocam'la hem anacağız hem de şiirleriyle hasbihal edeceğiz. Kıymetli hocam, programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Mehmet Akif merhum hepimizin malumu olduğu üzere kıymetli hocam zor bir dönemde Kurtuluş Savaşı'nın, Kurtuluş mücadelesinin verildiği bir dönemde yaşamış ve bizzat olayları müşahede etmiştir. Yani bir kahraman gibi cepheden cepheye, kürsüden kürsüye milletimizi milli ve manevi uyanışa davet etmek için yurdumuzu karış karış gezmiştir. Onun verdiği mücadeleyi, Akif'i Akif yapan değerleri nasıl anlamalıyız kıymetli hocam?
Evet, öncelikle ezanlar ülkesinde, minarelerin gölgesinde, şanlı bayrağımızın altında ve şehit kanlarıyla sulanmış bu mukaddes topraklarımızda bizleri yaşatan Rabbimize hamdolsun. Bu güzel dini mübini İslam'ı bize getiren, öğreten, yaşayan ve yaşatan Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e salat olsun, selam olsun. Bu güzel toprakları bize vatan yapan aziz şehitlerimizi saygıyla, minnetle anıyoruz. Tabii Ahmet Bey, millet olmak, devlet olmak kolay değil. Her milletin belli bir tarihi vardır, geçmişi vardır. Bizim de milletimizin, devletimizin temellerinin dayandığı bir medeniyet vardır. İşte Selçuklu uygarlığı diyoruz. Yani medreselerle, İslam'a hizmetiyle kök salmış ve o kök üzerine Osmanlı Devleti kurulmuş. Yani Osmanlı Devleti'ni 600 yıl yaşatan ve adil, etrafa barış, huzur saçan bir devlet olmasının sebebinin altında o Selçuklu Devleti'nin o dinine, diyanetine, peygamberine bağlı milletin esas duyguları yatıyor, samimiyeti yatıyor, ihlası yatıyor. Bir kere bunu kabul etmek lazım. Ondan sonra Osmanlı Devleti. Osmanlı Devleti'nden sonra büyük bir imtihandan geçmişiz milletçe ve bir kurtuluş mücadelesi vermişiz. İşte bu kurtuluş mücadelesinde 7'den 70'e her bir ferdi vatandaşımızın seferber olmuş. Bunlardan en önde gelenlerinden birisi de işte milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'umuzdur. Mehmet Akif Ersoy'u siz girişte çok güzel anlattınız. Birçok özelliği var. Aslında Mehmet Akif Ersoy'a ben aynı zamanda Gazi Mehmet Akif Ersoy da diyorum. Çünkü yani cephede olmuş, sahada olmuş ve her şeyiyle mücadelenin içerisinde olmuştur.
Bizzat
Bir de o ortam öyle bir ortam ki Ahmet Bey, yani Osmanlı Devleti parçalanmış, koskoca devlet. Hurafeler yayılmış, Batı hayranlığı başlamış. Akif şiirinde o zamanları anlatırken gitme ey yolcu, beraber oturup ağlaşalım. Elemim bir yüreğin kârı değil, paylaşalım. Ne yapıp yesimi kahreyleyeyim bilmem ki. Öyle dehşetli muhitimde dönen matem ki. Hele ilanı zamanında şu melun harbin, bize efkar-ı umumiyesi lazım garbin. O da Allah'ı bırakmakla olur herzesini halka iman gibi telkin ile dinin sesini susturan aptalın idrakine bol bol tükürün. Yine hicran ile çılgınlığım üstünde bugün. Bana vahdet gibi bir yar müsait lazım. Artık ey yolcu bırak ben yalnız ağlayayım diyor. Akif yani o zamanki derdi bir takım insanlar Avrupa hayranlığı. Yani neredeyse devleti Avrupa'ya teslim edecek zihniyetler var.
Teslim etme
Onun için bakın İslam dini ilk emri yaratan Rabbinin adıyla oku der.
oku. Değil mi?
Eğer yaratan Rabbinin adıyla okumazsan okuma fayda vermiyor, zarar veriyor. Bilgili diye geçinen, aydın diye geçinen insanlar adeta Batı'nın, İngiliz'in, Fransız'ın hegemonyasına teslim olacak zihniyetler ortaya çıkmış. Akif işte bu ortamı muazzam bir şekilde dile getirmektedir.
Kıymetli hocam, Akif merhumun sizin de bahsettiğiniz üzere birçok özelliği var. Bu özelliklerin içinde de yani bizlerin en çok dikkatini çeken özelliği Kur'an hafızı olması. Bunu şiirlerine Akif merhum nasıl yansıtmıştı? Bunları birkaç örneğini böyle alabilir miyiz kıymetli hocam?
Hay hay Ahmet Bey, Mehmet Akif'i şair yapan Kur'an aşkı ve vatan aşkıdır. Yani bu iki temel esası zikretmek lazım. Bunun içinde buyurduğunuz gibi bütün şiirlerinin başında muhakkak Kur'an-ı Kerim'den bir ayet alır yahut da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bir hadisi şerif alır yahut da temel kabul görmüş bir özdeyiş onu alır ve ondan sonra şiirini yazar. Dolayısıyla Kur'an aşığı olan Akif'imiz Kur'an'ın iyi anlaşılması için çok büyük mücadele vermiştir. Yani her şeyin yozlaştığı gibi Kur'an anlayışı da yozlaşmış. Dolayısıyla bakınız Akif'imiz der ki doğrudan doğruya Kur'an'dan alıp ilhamı asrın idrakine söyletmeliyiz İslam'ı.
Yani ilham alınacaksa Kur'an'dan alınacak ve öyle ondan bundan ilham değil.
Kur'an'dan.
Ama Kur'an'ın özünü de koruyarak diyor. Onun için de bakınız, ibret olmaz bizi her gün okuruz ezberde, yoksa hiç mana aranmaz mı bu ayetlerde? Lafzı muhkem yalnız anlaşılan Kur'an'ın. Çünkü kaydında değil hiçbirimiz mananın. Ya açar, bakarız Nazm-ı Celil'in yaprağına, ya üfler geçeriz bir ölünün toprağına. İnmemiştir hele Kur'an, bunu hakkıyla bilin, ne mezarlıkta okunmak ne de fal bakmak için. Ölüler dini değil, sen de bilirsin ki bu din. Diri doğmuş, duracak dipdiri, durdukça zemin.
Kıymetli hocam, çok güzel ifade ettiniz Akif merhumun Kur'an aşığı olmasını, Kur'an'a nasıl değer verdiğini, nasıl yaşadığını. Şimdi de Asır suresiyle bunu nasıl ifade ettiğini bir bize ifade eder misiniz kıymetli hocam?
Evet Ahmet Bey, bizim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine uygun bir yaşantımız vardır. Bir toplantı yaparız. Toplantı yaptıktan sonra en son Vel Asr suresini okur, ayrılırız. Onu da bakınız, Mehmet Akif'imiz en güzel bir şekilde dile getiriyor. Hani ashab-ı kiram ayrılalım derlerken mutlaka Sure-i Vel Asr'ı okurmuş. Bu neden? Çünkü meknun o surede esrar-ı felah, başta imanı hakiki geliyor, sonra salah, sonra hak, sonra sebat. İşte kuzum insanlık. Dördü birleşti mi yoktur sana hüsran artık. Yani Asır suresindeki o temel esasları imanı hakiki, bir insanı, bir milleti yaşatan birinci temel esas imanı hakiki bir iman. Ondan sonra ne? Salah. Yani sulh, barış. Milletleri birbiriyle barış olmayan, fertleri birbiriyle barış olmayan milletler uzun süre yaşayamazlar. Ondan sonra hak, hukuk. Hukukun olmadığı bir devlet, hukukun olmadığı bir millet yaşayamaz. Sonra da sebat. Sebatta sayu gayret içerisinde olacaksınız ve zorluklara göğüs gereceksiniz. Sabit kadem olup geri dönmeyeceksiniz. Hedefinize kilitleneceksiniz. Milleti millet yapan değerler Asır suresinde Akif'imiz de işte bu ayetleri muazzam bir şekilde böyle dile getirir.
Bir de kıymetli hocam, Zümer suresi 9. ayette Estaizu billah, kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun buyuruyor Rabbimiz.
Evet, evet. Tabii, tabii.
Bu konuyla ilgili de çok veciz bir ifadesi var Akif merhumun. Onu da alabilir miyiz kıymetli hocam?
Şimdi okuduğunuz ayet-i kerime ne diyor? Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu?
Bilmeyenler.
Olmaz ya. Tabii biri insan, biri hayvan. Öyleyse cehalet denilen yüz karasından kurtulmaya azmetmeli baştan başa millet. Kafi mi değil yoksa bu son dersi felaket? Bir baksana, gökler uyanık, yer uyanıktır.
Dünya uyanıkken uyumak maskaralıktır diyor. Mesela bir başka ayeti kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki ey Müslümanlar, Allah'tan nasıl korkmak gerekiyorsa öyle korkunuz buyuruyor. Hemen Akif'imiz onu dile getirmiş. Ne irfandır veren ahlaka yükseklik, ne vicdandır. Fazilet hissi insanlarda Allah korkusundandır. Yüreklerden çekilmiş farz edilsin havf-ı yezdanın, ne irfanın kalır tesiri katiyen ne vicdanın. Hayat artık behimidir. Hayır ondan da alçaktır. Ya hayvan bağlıdır fıtratla, insan hürri mutlaktır. Yani eğer Allah korkusu çekilirse insan hayvan olur. Hayır diyor, hayvandan da alçak olur. Niye? Ya hayvan bağlıdır fıtratla, insan hürrü mutlaktır diyor. Çünkü hayvan fıtratı gereği ama insan hürrü mutlaktır. Allahu Teala ona hürriyet gibi bir güzelliği vermiş. Onun için akıl vermiş, vicdan vermiş, irfan vermiş. Bunları çalıştırmayıp da kötülük yaparsa o zaman Kur'an'da diyor ya kel en'ami belhum adal.
Belhum azal.
Diyor ya hayır hayvandan da aşağıdır. Niye? Çünkü ya hayvan bağlıdır fıtratla, insan hürri mutlaktır. Behaim çıkmaz ama hilkatin sabit hududundan, beşer hala habersiz böyle bir kaydın vücudundan diyor Akif'imiz onun için.
Güzel bir sözü var değil mi kıymetli hocam? Kork Allah'tan, korkmayandan.
Evet, tabii.
Evet. Kıymetli hocam, bir de Akif merhum yani çalışmayı, azmi, yani bunu şahsi özelliklerine baktığımız zaman kendisini daima geliştiren, üretmeye, çalışmaya teşvik eden bir şahsiyet. Estaizu billah ve elleyse lil insani illa ma sa'a buyuruyor Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de. Çalışmaya, üretmeye teşvik konusunda Akif merhum bunu nasıl yansıtıyor şiirlerine kıymetli hocam?
Evet. İşte Akif'imiz tabii Kur'an ayetlerinden hemen ilham alarak öyle diyor. Cemaat intibah ister. Uyanmaz gizli yaşlarla. Kurtuluş Savaşı, şehitler, 250 bin Çanakkale'de şehit vermişiz. Millet yorgun, bitkin, bir taraftan ağlayan, sızlayan, onun için hemen üretmeye teşvik ediyor. Cemaat intibah ister, uyanmaz gizli yaşlarla. Çalışmak başka yol yok. Hem nasıl? Canlarla başlarla. Alınlar terlemeli, iner derhal mev'ud olan rahmet, nasıl hasır kalır tevfik hak ettim diyen millet diyerek böyle millete moral veriyor, çalışmaya teşvik ediyor. Sadi Şirazi şöyle anlatıyor. Bir gün ormana gidiyor. Ormanda eşeğiyle sabahtan akşama kadar odunu topluyor, eşeğine yüklüyor. Bir de bakıyor ki hava kararmış. Eve dönecek ama karanlıkta işte kurt var, kuş var, çukur var diyor. En iyisi mi sabah ola, hayrola diyor. Evet. Ve eşeğini bir ağacın dibine bağlıyor. Kendisi de çıkıyor ağacın üzerinde sabahı bekliyor. O arada bakıyor ki Bir aslan tuzağını kuruyor, güzelce planını yapıyor, ceylanı avlıyor, karnını doyuruyor, gidiyor. Ondan sonra arkadan tilki geliyor diyor Sadi Şirazi. O da aslanın artığıyla karnını doyurup o da yoluna gidiyor. Şimdi köylü diyor ki Allah Allah diyor ya. Yani aslan çalıştı, çabaladı, didindi, karnını doyurdu ama tilki geldi hiçbir şey yapmadı. O da karnını doyurdu. Demek ki yani bilen, çalışan da bir, çalışmayan da bir. Öyleyse niye çalışacağım diyor. Ben bu işin sırrını çözdüm diyor. Gidiyor hanımına diyor ki hanım diyor. Artık diyor bundan sonra çalışmayacağım. Gördüm ki Mevla çalışana da rızık veriyor, çalışmayana da rızık veriyor. Şimdi bunu Akif'imiz tabii bu uzun bir şiir de hepsini okumamak için böyle bir özetledim. Bu duygular içerisinde köylü diyor sabah olunca herif dağ başına bir mağara tasarlayıp ebedi itikafa niyet eder. Çalışmayacak. Birinci gün bakınır. Yok ne bir gelir ne gider. İkinci gün basar açlık erir erir üzülür. Üçüncü gün uyuşuk bir sinek olur büzülür. Ölüm mü uyku mu her neyse akıbet uzanır. Fakat işittiği bir sesle silkinir uyanır. Dolaş da yırtıcı aslan kesil behey miskin. Niçin yatıp kötürüp tilki olmak istersin? Elin kolun tutuyorken çalış kazanmana bak ki artığınla geçinsin senin de bir yatalak. Çalış, kazan, ye, yedir, bir gönül ele getir. Yüz Kabe'den yiyerektir. Bir gönül ziyareti Yunus'umuz da öyle diyor.
Evet.
Ahmet Bey, ilim de mal da verdikçe artar ve sana huzur verir. İnsanlara da huzur verir. Onun için Akif'imiz de böyle Sadi Şirazi'den güzel bir şiir böyle anlatıyor.
Gayet güzel bir ifade oldu, veciz bir ifade oldu hocam. Evet. Gerçekten de öyle. Ecdadımız çalışmış ki biz bu cennet vatanın üzerinde şu an yaşıyoruz.
Tabii bu. Evet. Evet.
Ezanımız okunuyor, Kur'anlarımızı okuyoruz, ibadetlerimizi özgür bir şekilde yaşıyoruz. Rabbim hepsine rahmet eylesin. Bizler de inşallah hem Akif dedemizin hem de bütün ecdadımızın yolunda çalışarak gayret edeceğiz inşallah hocam.
İnşallah. Ne İsmail?
Kıymetli hocam, aynı zamanda vatan toprağımız yeryüzündeki en çok şehidin, yani Allah yolunda şehit olan neslin en çok bulunduğu yer değil mi kıymetli hocam?
Evet. Evet, yani bakın ben her zaman şunu söylüyorum Ahmet Bey.
Yani
Bizim adımız Müslüman, soyadımız Şehidoğlu Şehit.
milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy vatan aşkıyla yanıp tutuşan bir şahsiyet. Bu duygularını milletimize, bize nasıl ifade etmiştir? Nasıl anlamalıyız Akif'teki o vatan aşkını kıymetli hocam? Bize ifade eder misiniz?
Evet. Sohbetimizin başında söylediğimiz gibi Akif'imizi şair yapan Kur'an aşkı ve vatan aşkıdır. Onun için İstiklal Marşı'nda da öyledir ya, canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek, vatanımdan beni dünyada cüda.
Akif'in vatan anlayışı Ahmet Bey çok daha değişik. Yani Akif'e göre vatanın bir üstü var, bir de altı var. Bu toprağın altı var. Onun için der ki dışı baştan başa bir nesli kerimin yadı, içi boydan boya milyonlarca şehit ecsadı. Ne demek nesli kerimin yadı? Yani kerim bir ecdadın yadigarı diyor. Dışı baştan başa kerim bir ecdadın yadigarı, içi boydan boya milyonlarca şehit ecsadı. Enbiya yurdu bu toprak, şuheda burcu bu yer, bir yıkık türbesinin üstüne Mevla titrer diyor.
Akif merhum şiirlerinde de dile getirir. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber der. Yani şehitliği, yani hem dinimiz hem de ecdadımız dinimizden kaynaklanan ayet ve hadislerde şehitliğin övülmesi ve Allah katından rızıklandırılmasından dolayı ecdadımız ayrı bir önem vermiştir.
Evet.
Anadolu'ya gezdiğimiz zaman Kurtuluş Savaşı'nda her üç evden bir şehit çıktığını görüyoruz.
Evet.
Ve doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle, yani bunu nasıl anlamak lazım kıymetli hocam? Bugün bazen böyle etnik unsurlarla milletimizi veyahut da ümmeti bölmek de isteyebiliyorlar. Ama baktığımız zaman Kurtuluş mücadelesinde, iman, Kur'an mücadelesinde biz her taraftan gelmişiz ve bu davaya sahip çıkmışız. Bugünkü gençlere bunu nasıl anlatmalıyız kıymetli hocam?
Şimdi iman varsa imkan var der ya bizim büyüklerimiz. Dolayısıyla bizleri birleştirecek olan iman ve ilimdir. Bizleri tefrikaya sürecek de cehalet ve hurafelerdir. Yani bir yerde cehalet ve hurafe varsa tefrika olur. Bir yerde iman ve ilim varsa orada birlik olur, beraberlik olur. Zaten iman birlik demektir, ilim birlik demektir. Onun için de Akif'imiz der ki imandır. O cevher ki ilahi ne büyüktür, imansız olan paslı yürek sinede yüktür.
Sinede yüktür.
Lakin bu sefilanı beşerden kiminin var, kalbinde bir ümmit ki encüm gibi parlar. Ne demek? Öyle insanlar var ki kalbinde bir ümmit var ki encüm. Encüm ne demek? Yıldızlar gibi parlayan insanlar var diyor ki hakikaten o millet yine o Osmanlı'nın küllerinden imana, birliğe, beraberliğe sarılarak yeniden Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuşuz ki elhamdülillah inşallah bütün yine insanlığa önder ve örnek olarak bir devlet yaşayacak.
Yıldızlar. İnşallah Rabbim o birliğimizi, beraberliğimizi kıyamete kadar Nesillerimizle birlikte daim eylesin diyelim kıymetli hocam.
Yine bakın şöyle diyor. Mümin bilir ki gördüğü yek ruzi cihanın fevkinde ne alemler var subhü bekanın. Ümit veriyor devam. Mümin ki bilir Allahu Teala'nın kuvveti, kudreti, Nice böyle hayırlı sabahlar gelecek millet için diye böyle ümidi yıkılmış milleti uyanışa, birliğe, beraberliğe davet ediyor.
Sonsuzdur. Yani Kurtuluş Savaşı'nda baktığımız zaman teçhizat açısından bizim belki 10 katımız, belki 100 katımız ama o iman ne yapıyor?
Tabii, evet, evet. Evet.
Orada düşmanı durduruyor.
Evet.
Çanakkale geçilmez kılınıyor değil mi kıymetli hocam?
Evet.
Kıymetli hocam, Mehmet Akif Ersoy merhum Kurtuluş Savaşı'nda Anadolu'yu karış karış gezerek milleti uyanışa davet ediyor.
Evet.
Yani aslında kürsüden kürsüye, tabiri caizse kürsüden kürsüye koşuyor. Vatan millet için, milletin uyanması için. Oradaki vermiş olduğu mücadeleyi nasıl anlamamız lazım kıymetli hocam?
Evet, Mehmet Akif Ersoy'un en çok yaptığı şeylerden biri de buyurduğunuz gibi Anadolu'yu, camilerini, mahallelerini karış karış gezmiş ve uyanışa davet etmiştir. Ve o moral bozukluğu içerisinde der ki Mehmet Akif Ersoy, alemde ziya kalmazsa halk etmelisin, halk. Ey elleri böğründe yatan şaşkın adam, kalk. Misyonerler gece gündüz yeri devretmedeler. Ulema vahiy ilahiyi mi bekler diyor. Vahiy mi bekliyorsunuz diyor. Gökten inmez, rahmet hep yerden taşar. Kendi ahlakıyla bir millet ölür yahut yaşar. Bir baksana, gökler uyanık, yer uyanıktır. Dünya uyanıkken uyumak maskaralıktır. Diyerek Akif şiirlerinde insanları hakka, hakikate ve kurtuluş mücadelesine davet eder. Bazen hadisi şeriflerle şiirini yazar ve yine davet eder. Şuna der mesela, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Kim Müslümanların derdini kendine dert etmezse o onlardan değildir. Bunu alır ve Akif'imiz çok güzel bir şiir yazar. Kurt uzaklardan bakar dalgın görürmüş merkebi. Saldırırmış ansızın yaydan boşanmış ok gibi. Lakin aşk olsun ki aldırmaz da otlarmış eşek. Gelen sanki tavşanmış yahut kılıksız köstebek. Kar sayarmış bir tutam ot fazla olsun yutmayı, çullanırmış hasmı derken yutmadan son lokmayı. Bir hakikattır bu şaşmaz, bildiğin usluba sok, halimiz merkeple kurdun aynı, asla farkı yok. Burnumuzdan tuttu düşman, biz boğaz kaydındayız. Bir bakın hala mı hala ihtiras ardındayız. Göçebeyken koca bir şehre kurmuş bünyat, çerge halinde mi görsün sizi kalkıp da ecdat? Çerge halinde dedim korkarım ondan da tebah, yurdunuz bir çökecek olsa yazen billah.
Öyle iğrenç olacak ki akıbetin manzarası. Ki tasavvur bile vicdanlar için yüz karası. Hepsi aç, bir paraları yok. Kadın erkek çıplak, sokağın ortası ev, kaldırımın sırtı yatak. Geziyor bando şu karşında duran minberde, sizin secdeye baş koyduğunuz mermerde, dişi, erkek bir alay murdar ayak dans ediyor. İşveler kahkahalar kubbeyi gümbürt ediyor. De ki erkek gibi çarpışmadın düşmanla, şimdi otur bari ağla. Zevke durmak şöyle dursun, vaktiniz yok mateme, davranın zira gülünç olduk bütün bir aleme diye böyle Akif uyanışa davet ediyor. Ve orada tabi anlaşıldı az çok da kurt diyor planını programını yaparken affedersiniz eşek kafasını ota sokmuş, otlamaya çalışıyor. Yahu diyor tamam otunu otla ama şöyle kafanı bir kaldır.
Kaldır etrafına bak.
Alemde neler neler oluyor? Dünyada neler dönüyor? Düşmanlar ne tuzaklar kuruyor? Onların tuzağına eğer nazar dikkat etmezsen, kafanı ota sokar da otu yemeye bakarsan ne oldu? Saldırırmış ansızın yaydan boşanmış ok gibi. Bir tutam ot alayım derken o ot da kursağında kalır, hayatından olur diyerek Akif'imiz böyle milletimizi devamlı uyanışa davet etmiştir.
Bir anlık gaflette, yani ecdadımız da bunu şu dizelerle ifade eder kıymetli hocam, şu güzel sözle, atasözüyle.
Evet.
Su uyur, düşman uyumaz derler. Yani bu da gösteriyor ki bizim daima çalışkan, uyanık olmamız gerekiyor yani.
Evet tabii çok çok güzel. Uyanık olacağız. Evet. Evet.
Evet kıymetli hocam, Akif merhum gerçekten milletimizin gönlünde taht kurmuş önemli ve öncelikli bir şahsiyettir. Yani bunu nesillerimize güzel bir şekilde aktarmamız lazım. Elhamdülillah birçok programlarımızda, resmi programlarımızda, okullarımızda, pazartesi sabahları olsun, cuma kapanışlarda olsun, nesillerimiz İstiklal Marşımızın iki kıtasını ezbere okuyarak bu duyguyu her hafta yaşıyoruz.
Evet.
Iğdır İl Müftümüz Sayın Mustafa Tekin Hocam ile bugün Akif merhumun vefatının 84. seneyi devriyesinde Akif merhumu andık. Şiirleri üzerine hasbihal ettik birinci bölümümüzde. Rabbim Akif merhumdan razı olsun. Kıymetli hocam güzel ifade buyurdular. Hocamdan da Allah razı olsun. Rabbim Akif merhumu çok sevdiği Efendimiz'e komşu eylesin.
Amin. Amin.
Bizlere de nesillerimize de aynı mücadele, müşahede, mücahede ve azmini bizlere de nasip eylesin. Kıymetli izleyiciler, ikinci bölümümüzde Akif'i Akif yapan, Akif merhuma ve milletimizin gönlünde taht kuran İstiklal Marşımızı kıymetli hocamla tekrar hasbihal edeceğiz. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İnşallah. İnşallah. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.